Günümüzde teknoloji arttı. Bastın mı bir düğmeye bütün insanlığa bilgiyi gönderebiliyorsun da adam bilgiyi almazsa ne yapacaksın arkadaş? Ben diyorum ki Türkiye savaşa girmemesi lazım. Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh demiş. Kendi sınırlarımız içerisinde yaşayalım, kimseye bulaşmayalım, cart curt etmeyelim ona buna diyorum. Sen Yahudi misin diyor. Tamam mı? Sen diyor korkuyorsan sen otur oturduğun yerde diyor. Ben diyorum ki ya e, Filistin'in arkasında duran yok. Zaten Osmanlı'nın arkasında da duran olmamış. Hatta Osmanlı'yı arkadan vurmuşlar. Biz şimdi ortaya çıkarsak bizi kimse e, desteklemez. Birisine posta koyarsak kimse desteklemez. Lüzumsuz yere posta koymayalım diyorum. Sen ne korkuyorsun diyor. Yemiyor mu diyor. Ya Türk bir savaşa girse, Türkiye bir savaşa girse Azerbaycan bile arkamızda duramaz diyorum. Niye duramasın diyorlar. Ya duramaz işte, Kıbrıs'ı tanıyamadı. Öyle kolay mıymış yani dünyaya, Birleşmiş Milletler'e e, posta koymak diyorum. Ayrıca herkes bir ticaret derdinde. Yani kardeşlik kardeşlik bir yere kadar ama mesela Azerbaycan İsrail'in petrol ihtiyacının yüzde kırkını karşılıyormuş. Şimdi e, sen İsrail'le bir savaşa girsen Azerbaycan parayı mı düşünecek, kardeşliği mi düşünecek? Yani bu bile e, net bir fikir. Sen ne demek istiyorsun? Sen ne biçim Türksün? Sen Ermeni misin? Sen Yahudi misin? En çok da bu var. Sen Ermeni misin? Sen Yahudi misin?